Almalı ve ona sahip çıkmalıdır. Aksi halde basiretsizlik ve ilimsizlikten, nefse aşırı güvenden büyük sıkıntılara düşebiliriz. Allame El-Kasimi ne güzel bakın bir cümle kullanmış. Eğer bir kimse hakkı açıktan büyüklük gösterirse, delil ne kadar güçlü ve büyük olursa olsun onu ikna etmek güçtür. Bu yüzden Müslüman ne kendisine sahih ve sarih ve sabit olan bir delil geldiği zaman inkar etme yoluna gitmeli, mutlaka onu doğrulamalıdır. Altıncı maddeye geldiğimiz zaman bidatleşmenin ve hizipleşmenin sebeplerinden altıncı madde, hakkın bir kısmını almak, bir kısmını da terk etmek olarak nitelendiriyoruz. Hakkın bir bölümüne sahip çıkmak, bir bölümünü inkar etmek. Neticede bölünmenin ve ihtilafa düşmenin sebeplerinden kardeşlerim. Ehli kitap bu yüzden bölünmüş, ihtilafa düşmüş, Allah'ın emrine isyan etmiş ve ihtilaflarını büyütmüş, Allah'ın lanetine müstahak olmuşlardır. Bakınız Allah ayetinde şöyle buyurmaktadır. وَمِنَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمْ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللّٰهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Biz Hristiyanlarız diyenlerden kesin sözlerini almıştık ama onlar da kendilerine zikredilen önemli bir bölümü unuttular. Bu sebeple kıyamete kadar aralarına düşmanlık ve kin saldık. Yakında Allah onlara yaptıklarını haber verecektir. Maide suresi on dördüncü ayeti kerime. Eğer onlar Allah'ın verdiğine razı olsalar, Allah'ın ve elçisinin yolunda gitselerdi, Allah aralarında bu buğzu ve kini de ortaya koymayacaktı. Onlar kendileri arzuladıklarından, nefislerine yenildiklerinden, hakkın bir kısmını alıp bir kısmını terk ettiklerinden dolayı da Allah aralarında buğz ve kin ve nefreti değerli kardeşlerim yerleştirmişti. O yüzden biz Müslümanların bunca haktan sonra, hüccet ve delilden sonra, bunca beyinelerden sonra, Allah Resulü'nün ve ashabının ve tabiinin güzel, itidalli yolu bize öğretildikten sonra ihtilafa düşmek, hakkın bir kısmını alıp bir kısmını terk etmek ve hizipleşme eğilimleri göstermek asla yakışmamaktadır. Birliğimizin ve vahdetimizin önündeki olan bu engeli hep beraber aşmanın mücadelesinde olmalıyız. Bakınız Rabbul Alemin bir, baş, bir başka ayetinde şöyle buyurmaktadır. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Yoksa siz kitabın bir kısmını, bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz?
Sizden öyle davrananların cezası dünya hayatında ancak rüsvaylık, kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. O halde değerli kardeşlerim, hakkın bir kısmını almak ve bir kısmını terk etmek, doğrunun bir bölümünü almak ve yanlışın bir, bir, bir bölümüne sahip çıkmak, bu bizim ihtilafımıza, hizipleşmemize, ayrılıklarımıza sebebiyet vermektedir. Yedinci maddemiz İslam düşmanlarının sözlerini büyükleme. Geçmişte olsun günümüzde olsun bu yaşanılmakta ve görülmektedir. İslam düşmanlarının sözlerini ve eylemlerini büyükleme, onlara değer verme, batıl ve bidat yollarını övme, yüceltme, fitne çıkarmada değerli kardeşlerim bakınız günümüzde görülmektedir. Bu da çok yayılmaktadır. Müslümanlar dinlerine düşman olanların sözlerini ve eğilimlerini gündemlerine getirip ve övmeye başladıklarında hemen bir başka grup oluşmakta ve böylece salih ve muttaki müminlere kapı açmaktadırlar. Ve onlara reddiye anlamında salih müminler konuşmaktadır. Böylece ilk hizbin, ilk eğilimin oluşumunu bir başkalarını, yani İslam düşmanlarını övmek ve eserlerini günümüz Müslümanlarının dün gündemine ve dünyasına taşımakla başlamaktadır. Bunun neticesinde de haklı olarak salih müminler ve davetçiler ve alimler değerli kardeşlerim onlara cevap vermektedir. Örneğin müsteşriklerin sözlerini, Kuran ve sünnet etrafındaki şüphelerini doğrulayan ve bunları gündemimize getirenler salih müminlerin de onlara cevap vermesini değerli kardeşlerim zorunlu kılmaktadırlar. Yine sünnetin hüccetliğini ve inkarlığını değerli kardeşlerim gündeme getirenler sünnetin savunucularını oluşturmaktadırlar. Bidatlerin ve hizipleşmenin önemine değinenler ve bidat ve hizip çıkartanlar ehli sünnete tek bir hizip olarak bağlanmayı değerli kardeşlerim gündeme getirmemizi sağlamaktadırlar. İşte İslam düşmanlarının ve cahillerinin sözlerini övmek ve gündeme getirmek farklı farklı hizbin ve eğilimlerin oluşmasına sebep, sebep vermektedir. Kuran ayetlerinin tahrif edildiğini söyleyen, ashaba küfreden ve onları zındıklıkla suçlayan Rafizilere baktığımız zaman onlar teşeyyü yani şialaşmayı oluşturduklarından dolayı da hizipleşmenin etkenlerini ortaya koymaktadırlar. Yine dinde sadece akıl kaynaktır, hüccettir diyen mutezile zihniyeti çağımızda da kendisini ortaya koyarak salih müminlerin ve alimlerin onlara karşı olmalarını haklı olaraktan değerli kardeşlerim ortaya koymaktadırlar. Bu gruplar İslam peygamberinin hayatında yapmadığı noktalara yönelmişlerdir. Günümüzde mesela tekfirciler ve hariciler Müslümanlar aleyhine oluşturdukları kampanyalarla salih müminlerin ve alimlerin haklı olarak onlara cevap vermelerini değerli kardeşlerim sağlamışlardır. Bakınız işte bu yollar, yani sertlik, tehdit, tekfir, korkutma, kelle kesme, tefcir, pazar yerinde masum Müslümanların kanını akıtma, Müslüman coğrafyalarında mescitleri bombalama, Müslüman memurları rehin alma ve postaneleri ve bankaları soyma gibi girişimler ehl-i sünnet ve cemaatın çizgisi midir? Yoksa solcu eğilimlerin ve devrimci ruhların dünyalarından ve eğilimlerinden mi alınmadır? Değerli kardeşlerim, işte hizipleşmenin farklı versiyonunu çağımızda, şu deminden beri anlattıklarımızda görüyoruz. İslam peygamberlerinin, peygamberinin asla uygulamalarıyla mutabık olmayan bu davranışlardan uzak kalmak gerekiyor. Bidatleşmenin ve hizipleşmenin bakınız bu versiyonunu asrımızda, günümüzde görmekteyiz. Bu yapılanlar İslam dininin haricindedir. İslam dininin maksatını bilmemek, davet çizgisinden uzaklaşmak, selef ve ehli sünnet yolundan sapmaktır ve dini çarpıtmaktır. Neticede ümmetin yaralarını çoğaltmaktadır. Müslümanlar arasında tefrikaları arttırmaktadır. Güzel ahlakla insanlara gitmenin yollarını kapamaktadır. مَاذَا قَدَّمْنَا لِلّٰهِ? Biz Allah için ne takdim ettik sorusunu sormak gerekir. Biz Allah'a davet ettik mi sorusunu sormak gerekir. Biz halkımıza ne takdim ettik, ne öğrettik sorusunu sormak gerekir. Onlara din götürmeden, tevhidi öğretmeden, sünneti bildirmeden, salih amelleri onlara uygulamadan, onların evlerine gitmeden, iş yerlerine gitmeden, ziyaret etmeden, tatlı dille, güzel ahlakla daveti götürmeden onların canlarına kıymak, basit ve ucuz kahramanlıklarla onları dinden çıkartmak, bidatleşmenin ve hizipleşmenin değerli kardeşlerim asrımızdaki versiyonudur. İslam'ın hakimiyetini ancak İslam'ın emriyle, Resulullah ve ashabının ve tabi, tabiinin gittiği yolla gerçekleştireceğiz. İslam'ın hakimiyeti harici güçlerin yönelişleriyle değil, İslam ancak kendi öğretileriyle galip gelecek. Çözüm İslam'ın içindedir. İslam'ın haricinde değildir. Bakınız Allah şöyle buyurmaktadır. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. İnsanlardan bilgisi olmaksızın Allah hakkında tartışmaya giren ve her inatçı şeytana uyan bir takım kimseler vardır. Hac suresi üçüncü ayeti kerime. Yine Rabbimiz bir başka ayeti celilede şöyle buyurmaktadır. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. İnsanlardan bazısı bir bilgisi, bir rehberi ve vahye dayanan aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışır. Hac suresi sekizinci ayeti kerime.
Sekizinci madde sondan bir önceki madde. Şeriatın maksadını ihmal etme yahut bilmeme, bidatleşmenin ve hizipleşmenin bir sebebidir. Şeriatı bilmeme, ihmal etme, anlamını kavramada değerli kardeşlerim kusurlarımız bizleri ihtilaflara sürüklemektedir. İslam şeriatı bir şey yasaklamışsa mutlaka ondan daha hayırlı olanını da getirmiştir. Bir şeyi de helal kılmışsa onda da hayır olduğundan helal kılmıştır. İslam şeriatının maksatını bildiğimiz zaman hedeflerimize çok daha güzel ulaşırız. İslam şerri de, hayrı da, hakkı da, batılı da, tevhidi de, şirki de hakkıyla beyan etmiştir. Ve bu din tamamlanmıştır. Bu dinde